Ankara'ya gezmeye gelmişti.
Ha.
Ondan beri 3 senedir.
Shut the fuck up. Cállate la puta boca. Cállate la puta boca, hijo de puta. Hijo de puta.
Tak tak. Adam yok ki, olsa vuracağım. Aha geldim geldim. Dur tak tak.
52.
Tak yapacağım dur. Tak. Her yerimden adam sesi geliyor.
Helal lan. Oğlum helal lan. Oğlum helal lan.
Ananı sikeyim, mermi bitti. Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı.
Haytocuğum sana bu haberi alıştıra alıştıra vereceğim. Çok üzülme diye anlayayım mısın? Ha bu Rize'ye amcan vefat etti. Amcamın amına koyayım.
Bana bak. Deniz üstü köpür.
Dur lan, aynısını mı açtım? Ben <laughs> hızlandım.
Arkadaşlar.
Amına koyayım, hangi program lan, neyle kayıt alıyorsun? <laughs> Amına koyayım.
Adam kaydettiği programla zorbaladı amına koyayım. Vay orospu.
Sonra bakalım.
İlk ne açtın skill?
Daha aç. Aa ananı sikeyim.
Orospu çocukları.
Ya!
Dalayım mı?
Gel gel.
Kilimi çaldın Hasan.
Ne çaldın amına koyayım? Ben vurdum zaten adam hasarı.
Çaldın, Niye çalıyorsun kilimi?
<laughs> Salak.
Ne alacaktım ya? Adama ben atmadım ya.
Lan salak.
Çalma benim kilimi.
Mal oğlum mal 13.
Aha, ay iyi. Ya atmasaydım keşke. Neyse ya
Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun?
Ananı internetim gitti. İnternetim gitti. İnternetim gitti.
Gel.
Ya ben bir şey deneyeceğim ya.
Hayır.
Ya Hayır hayır yeter.
Hayır hayır, ölüyoruz ölüyoruz. gel, Ya.
Öldü mü? <laughs> Öldü mü?
Öldün mü?
Öldü mü lan?
Top.
Top gibi sekti.
Oğlum bir sekmişim var ya, görmeniz lazım. Kanka onun uzaklaşması lazım buradan.
Sedat.
Ananı sikeyim. Siktir git lan. Piç. Murat'a benziyor amına.
Ananı sikeyim.
Oğlum ben dedim yaratık geliyor diye. Bak benim ismim canavar.
O.
Oradan dur. Aa orada zaten aynı. Orada olmasın.
Kırmızı kapıda değildi. Aa kardeşim.
Ha! Ananı sikeyim. Aklım gitti.
Yürü yürü yürü.
Lan bizi duyduruyorsun hayvan.
Abi kasıyor.
Hadi lan.
Dur dur.
Durma, durma Hasan durma.
Amına sikeyim, yere girdim, yere girdim.
Amına koyayım Hasan.
Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin.
Nasıl becerdin ya?
Bilmiyorum. Yardım edin. Yardım edin. Gülmeyin, yardım edin.
Kino. Zıplayın mı?
Zıplayın, toplu zıpla. Hasan zıpla.
Merdivene kadar gitmemiz lazım.
Yaren.
Gelin merdivene gitmemiz lazım.
Ya. Gülüşe bak.
Klip al. Klip al. Klip al.
Abay bir şey diyeceğim. Ece'nin sesi çok tiz değil mi birader?
Evet.
Ece'nin sesi çok rahatsız edici ya. Valla. Ben duymuyorum Ece'yi. Ben susturdum.
Ece?
Yok lan estağfurullah.
Ece bir konuşsa neler anlatacak da amına koyayım. Sesi bastırıyorsun.
Güldürme lan Hasan.
Oğlum gülemiyorum zaten.
Öksüreceğim, öksüreceğim şimdi.
Ne oluyor oğlum?
2021 diyor ya. 2021 nedir ki şurada? 2-3 yıl önce. Ben ya bak şöyle düşün abla. Biz darbe olduğunda Hasan'la aynı yatakta uyuyorduk. Ağlıyorduk ya.
Abi siktir gidin.
Nereden buldun la bunu?
Ya orası şöyle anlatayım. Daha doğrusu üniversiteden tanışmıştık da kendisi bizim üniversitede değildi. Ankara'yı gezmeye gelmişti.
Ha.
Ondan beri 3 senedir
Shut the fuck up. Cállate la puta boca. Cállate la puta boca, hijo de
Ale ona mandaro de la taşak samet o yarak o manda o ye taşak yo yalak yanda o yandan yandan o andan yandan asan basan ya o yara yarak.
Bizim öküz.
Shift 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 shift.
No, they can come under and kill.
Orospu çocuğu.
Flash atıyorum.
Var ya, klavyeyi fırlattım, göbeğimi masaya geçirdim. Çok kötüydü.
Ne yaptın, ne yaptın?
Göbeğimi masaya geçirdim. Bilmiyorum nasıl yaptım.
Oo, öne attı.
Aa,
Oha, bu ne?
Ne oluyor?
Ace'di işte, Sercan da farklı. Hepimiz sıkıyoruz Sercan. Hepimiz kendimize.
Oha.
Ya şaka mı? Ben ölürüm şimdi.
Allah!
Sercan ya.
Geliyorum. Geliyorum.
Allah.
Kanka bak bak. Onu attım ya.
Ultim olsa oynardım orayı.
W'yi en yakına mı basıyorsun ya?
Ah. Ah. 4'te 4. Oh, penta atmışım.
Baksana nasıl kule açıyor amına koyayım.
Gel buraya gel. Amına.
Lan bu nasıl kule açma?
Ya bitti kanka.
Oha oha oha.
Murat'a yakışıyor.
Gerçek eşit değil miyiz yani?
Eşit değil miyiz biz? Onu demek istiyorum. Muratcan tabi bizden fazla olabilir ama. UK kardeşim.
Bu zamana kadar yapılmış en iyi bir Nisan şakası seri.
Abdullah Öcalan'a pardon, Ecevit'e Abdullah Öcalan kaçtı şakası. <laughs> Yanlış söyledim.
Abdullah Öcalan'a mı yapıyorlar şakayı? Paralel evrende Kürdistan.
Başka bir şey koşma sesi duydum. Ah! Ah! Örümcek var. Örümcek var. Fatih nerede?
Ölmüş mü? Fatih öl.
Aa tutundu. Aa!
Hayır.
Destekleyin beni olarak gittim.
Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Ya oğlum atıyorum atıyorum çıkıyor. <laughs> Amına koydum git lan.
Allah ne yaptı?
Artık.
Oh.
Amına oğlum. Bırak.
Aa, alt attı bu.
Ne yaptık?
Reporter Mika.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Salak. Nasıl yaptın onu?
Sercan yerde ama ne oluyor oğlum?
Nasıl yaptın?
Uçtu lan.
Lan neredeyim?
Aa berabere kaldı.
Overtime. Atan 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 alıyor.
Uzatma.
Ege, Ege! Ne yaptın? Ne yaptın?
Yani şu an. Bir dakika bulamadım bir.
<laughs> Sinirlendi amına koyayım. Bir bebek var ya böyle yapıyor. Aa.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Lan dur.
Bu ne lan?
Oh, Ahmet'im sen kimle yapıyorsun kurban oldum. <laughs> Ah Ahmet'im benim. Oh hele bak Ahmet. Hanım gel hele bak Ahmet seks yapıyor gel. Maşallah sana maşallah. Sanki bana vuruyor oh. <laughs> Ya bu herif bu herif.
Abi bitti ya. Başka yerdeyim ben şu an.
Hadi ya kaçırdık mı ya?
Evet.
Aman kardeşim oha bas. Ahmet oha bas.
Tamam ya, of tamam. Tamam sal beni. <clears throat> Sal beni. Hasanlarla konuşuyorum, sal beni.
Tamam.
Hasanlarla konuşuyorum.
Tamam konuşuruz Hasanlarla.
Hayır bırak beni, bırak.
Efendim abla.
Hatırlıyor musun bu eşofmanımı? Moruk. Benim bu haşufmanın buralar yırtıldı.
Tamam.
Ben de böyle kesmeyi düşünüyorum.
Ay çok iyi şarkı söylemedim
Dur bak bak. Şş, bir anda.
Beni susturdunuz mu?
Ha, şunu mu diyorsun?
Evet.
Bak Sedat, fotoğraf nasıl olur biliyor musun?
Errem. Kimi koyayım başka? Kimi koyayım? Söyle.
Beni koyabilirsin.
Ben seni tanımıyorum. Ben seni bilmiyorum.
Of çok iyi ya.
Bir tane de kaskına bukle öpücük bırakıyorum dayımın.
Evet. O öpücüğü hiç silmiyorum biliyor musun? Hayatım boyunca hep o öpücük orada kalıyor.
Çürümüş o.
Hep aynı yeri öpüyor.
Ne çürümüş oğlum? Kardeşimizin ağzı mı şeyli amına koyayım virüslü çürüsün. Yavşak senin gibi ağzın var. İpne. Göt.
Ya beni niye zorbalıyorsun yeter ama.
Bu kadar güzel skin var.
Gelsin de bir zorbalayayım onu amına. Ya Seda. <laughs> Ya amına kodum Seda. 108.
8 mi?
Sen bu
Zaten alamayacaktın. Köşeye sıkıştın.
olsun. Sen bu İspanyol'a
Orospu çocuğu. Bogce.
Nice işte bu.
Bogce.
Ben kaçar.
Ben Reyna'yı bir kör edeyim. Reyna var mı?
Evet var.
Allah.
Dur la ben vurayım mı? Ben vurayım mı? Ben vurayım mı? Ben vurayım. Ben bıçak bıçak.
Dönüp seni vursa
ya. Dur. Dur dur dur. Sen Harbor'la taşı gide gel beni taşı eşek.
Vay. Oy.
Götüm bir durmuyor ya. Vallahi bugün birine veresim var.
Amına koyayım.
2-1.
Maç koli.
Atla atla, fall damage yok.
Lan beni almadın.
Lan
Lan lan lan. Damat.
Gelme lan.
Lan yürü. Gidiyor gidiyor gidiyor. Araç gidiyor.
Lan.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Amına sokayım ya. Sabun gibi kaydım amına.
Gel gel.
Tamam gir suya girin de bak resetlensin. Suya atla, suya atla.
Kimin kardeşi bu? Bu bana geliyor ananı.
Atla suya oğlum, atla suya, mal mısın? Aa suya atla, suya atla. Suya.